Merhaba arkadaşlar, PUBG Mobile kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle PUBG Mobile'de gameplay'le sizlerleyim arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanala abone olup ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler. Şimdi ben şu stadyuma atlıyorum. Bakalım ne olacak. Bu arada Elmas Ligi'nde oynuyorum şu an. Elmas Ligi'nde bakalım neler olacak. Evet, atladık. Çok kalabalık mı ya? Evet, atladık. Silah ver, silah. Yapmıştı oğlum ya, silah yok. Galiba gelen yok ya. Bu da gitti. Ulan full bot lan. İki tane ha. Silahım yok ki, silahım olsa. Bu da gitti. Bu da ölmüştür zaten. Ben bir silah bulmam lazım acilen. Kas, yelek hiç yok ha. Öleceğim yoksa. Adamlar gelmeden önce. Silahım yok, silahım, silah, silah. Bana silah ver. Oh, 3x iyi. Şunu al. Arkadaşlar silahlarımızı, her şeyimizi toplayalım. Sonra rush atmaya başlayacağız. Araçla bir anda böyle baskın yapacağım arkadaşlar. İzleyin görün. Vallahi bir şey bulamadım da M416 falan olsa iyi. 2-2 oldu, leşim de geldi vallahi. Oh. Beyler, bu tarz devamını gelmemi istiyorsanız arkadaşlar 10 like gelirse o zaman arkadaşlar bunun devamını kaliteli video çekmeye devam ederim arkadaşlar sizin için. Şunu böyle alalım. Oh, dikey tutamak oldu. Oo, 6x.
Şunu şöyle bir şey yapalım. Şunu da 600 300'e çevir. Evet. Şimdi arkadaşlar aracımızı alalım. O zaman baskın yapalım babaya. Baskın yapmayak mı öyle? Bir şeyler vardır valla. Aha araç. Şş, la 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 la. Gel lan buraya. Selamünaleyküm. Oğlum canımı doldurmam lazım. Çok sekti, vuramadım valla. Tamam, bunun arkadaşı var mı ya? Çantasını bırakıyor. Demek ki yok. Devam. Let's go. Gel gel. Bu da gitti oğlum. Niye o kadar sekiyor lan? Hassasiyetimi ayarlayacağım bir sonraki. Hayır. Bot musun? Bot mu lan o? Şunları bir öldüreyim de. Ha, bot. Vallahi iyi gittik ha. Baskın yapmaya devam. Oğlum bu adamda AVM varmış lan. Şunları atak atak atak. Şurada bir şey yok. Oğlum ne yaptı lan bu kadar adam? Vallahi bir kompost yok ki olsa. Şunu şöyle yapak. Adam neyle gelmiş? Bir araç falan yokmuş ya. Bu araçta nasıl gideyim ki? Şunu böyle enerjimizi basalım baba. Böyle.
Nereden vurdu o bot? Oo, selamünaleyküm. Sallanma. Lan lan. Bak bak. Lan kilimi mi çaldı?
5 hours later.
İp adam kilimi çalmış şerefsiz. Tam bir kilimi çaldı. Şurada bir adam var ya, onu bir halletmem lazım. Kilimi çaldıysa var ya, başka bir şey demiyorum. Ben şuradaki adama gireyim. Ah. Hileye gel hile. Bu adam hile mi ya? Bu adam hile büyük ihtimal. Arkamdan da var. Bu bir gitti. Bu da gitti. Anam. Kitim yok, kitim kitim.
Lan oğlum kitim yok lan. Canım çok gidiyor. Şu kit basmam lazım. Resort da var. Ölürsem şanssızlık valla. Tamam buldum. Şunu bir basayım. Şunu da basayım. Bak şurada bir adam vardı. Ha, oradaymış. Vallahi iyi ki de kurtulduk. Şu komposumu alayım da. Şunu böyle alayım. Burada bir adam vardı, o ne oldu? Çağlar arabayı patlattı ya. Burada adam mı var yoksa? Selamünaleyküm. Şunu alayım ya. Şu yerdeki bandajı. Aa. Hayırdır lan? Bir de gelmiş bana kar 98 atıyor. Buranın mekanı benim baba. O arkada adam var galiba. Evde. Aha. Aa, neden bomba yemedi lan? Hadi bakayım. Lobi lobi le le. Var mı daha mı? Bu kesin bir yerde pusuyorsa sıkıntı baba. Lo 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 lo.
Lay, nerede pusuyor lan bu? Şerefsize bak. Aa, bomba attı. Olan adam yerde. Aa, gördüm. Yok lan değil. Baba. Bom. Oha. Bomba attı. Helal lan. Helal. Beyler, gördüğünüz gibi 14 kill aldım. Bunun devamını gelmemi istiyorsanız 15 like gelsin, bunun devamını da gelecek arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.